Merhaba kıymetli dostlarım. Bir kaymakam düşünün. Hemen her gün bir hasta ziyaretinde, bir yaşlı ziyaretinde bütün köylere, mecralara, mahallelere, sokaklara giriyor. Hemen her köşede birilerini görüyor. Yaşlı bulduğu herkesin elini öpüyor. Tüm samimiyetiyle dertlerini dinliyor. Onların dertlerine çözüm bulmaya çalışıyor ve çözüm de buluyor. Hiçbir şeyi pas geçmiyor. Sadece mutsuz günleri değil, mutlu günleri de çok iyi takip ediyor. Hatta bizim köyde sevgili Genco Şimşek amcam var benim, çok kıymetli bir insan. Onun 50. Evlilik yıl dönümünü, daha doğrusu 50 yılı aşkın evlilikleri olan insanların evliliklerini kutluyor bu aile yılında. Bu çerçevede de çok duyarlı bir insan. Motor festivalleri düzenliyor. Gençlerle buluşuyor. Ben üniversiteye kazanan başarılı öğrencilerle yaptığı bir konuşma var. Sosyal medyada bakarsanız görürsünüz. Müthiş bir konuşma. Onlara o kadar güzel nasihatler veriyor ki emin olun tüylerim diken diken oldu. Ben yurdumuzun, memleketimizin emin ellerde olduğunu düşünüyorum. Sayın Mehmet Soylu'ya vazifesinde gerçekten başarılar diliyorum. Çok başarılı bir kaymakam ve kaymakamlığın da bu sahip olduğu makamın çok üzerinde bir aile terbiyesi, bir karakteri var. Bu anlamda da ailesini kutluyorum. Anne ve babasının ellerinden öpüyorum.